Yeşil Salata YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tüm püf noktalarıyla sizlere içli köfteyi anlatacağım. Nasıl yapıyorum ben kendim. Böyle modeli nasıl veriyorum, nasıl incecik açıyorum, hepsinin tüm detaylarıyla birazdan videoda anlatacağım. Bir salatalık kullanıyorum incecik oyabilmek için. Eğer evinizde salatalık varsa ben yapamam demeyin. Muhakkak ki deneyin. Bir salatalık ile incecik içli köfteler oymak mümkün. İçli köftenin iç harcını hazırlayalım hemen. Öncelikle şöyle 1 kilo kıymam vardı. Onu tencereme alıyorum. Ve kavrulmaya bırakıyorum. Kıymam kavrulurken hemen soğanımı da hazırlıyorum. Ne yaptım? Soğanımı el robotuma koydum. Kıymam kavruldu, suyunu çekti. Hemen tereyağını ekliyorum. Şöyle tereyağı eriyene kadar karıştıracağım. Tereyağım eriyince soğanımı da ekliyorum. En az kıyma kadar soğanım olmak zorunda. Soğanımı da bir güzel kavuracağım şimdi. Bol soğan lezzet verir. Kıymam kavruldu. Üzerine baharatlarımı ve salçamı ekleyeceğim. Güzelce karıştıracağım. Ateşimi kapattım. Hemen maydanozumu da ekliyorum. Karıştırıp soğuması için bir kenara alacağım. Aceleniz varsa bir tabağa alıp buzluğa da atabilirsiniz. Çok hızlı soğur o şekilde. İçli köftenin hamuru için kullandığım malzemeler: 1 kilogram ince bulgur, yani şöyle kısırlık ince bulgur, yarım kilo irmik. Bu 1 kilo kıyma için yapacağız biz bunu. Hatta artarsa fellah köftesi yapalım diye düşündük. Ama siz eğer az ölçü yapmak istiyorsanız 2 su bardağı bulgur koyacaksanız 1 su bardağı irmik koyun. Yumurta koymuyoruz. İrmiğini biraz bol koyuyoruz. Unla salçayla yoğuracağız. Ama öncelikle bulguru ve irmiği koyup hemen ıslatacağım. Bulgurla irmiği şöyle bir harmanladım. Ne yapıyorum? Ilık suyum var. Burada herhangi bir ölçmüyorum suyumu. Göz kararı, çünkü bulgurum ve irmiğimin tamamen ıslanmasını sağlayacağım. Sıcak su kullanmıyorum arkadaşlar. Özellikle normal içme suyu kullanıyorum. Şöyle karıştıracağım. Bulgurum ve irmiğimin güzelce ıslanmış olması bizim için yeterli. Çünkü yoğuracağız.
Bulguru güzelce karıştırdık. Bir 15 dakika kadar normal ortamda, oda ısısında, hiç ağzını falan kapatmanıza da gerek yok. Dinlenmiş olması yeterli olacak. Bulgurum dinlenirken salçamı ve baharatlarımı da koyacağım. Ben bolca kimyon kullanıyorum. Birazcık da karabiber. Bulgurum dinlendi. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir güzel karıştırıyoruz salçası ve baharatlarıyla, tuzunu da attık. Bu kadar dinlenmiş olması bizim için yeterli oluyor. Ununu eklemeden önce şöyle bir harmanlayalım. Bulgurun kıvamına göre çok az su ekleyerek yoğurmaya devam edeceğiz. Bulgurumuzu şöyle bir yoğurduk. Hemen unumu ekliyorum. 1 kilo una 2 su bardağı un koyuyoruz biz. Kıvam bu şekilde. Yavaş yavaş suyunu da ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Kıvamını biraz sonra göstereceğim. O kıvamını alıyor. Böyle yaparsanız arkadaşlar, ben yıllardır böyle yapıyorum. Bu tarifle yapıyorum. Asla dağılma, çatlama, parçalanma olmuyor. Çok lezzetli, güzel oluyor. Yumurta koymuyorum ama tabii ki tedirgin olursanız ben yapamam diye yumurta koyabilirsiniz. Benim bu tarifimde hamurunda yumurtası yok. Şimdi bununla birlikte irmik zaten tutuyor. Çok lezzetli bir içli köfte olacak. Ara ara su eklemeyi unutmayın. Çok aşırı da eklemeyin. Kıvamını kontrol ederek ara ara suyunuzu ekleyebilirsiniz. İçli köftenizi yapacağınız büyüklüğüne göre şöyle elinize beze alın arkadaşlar. O bezeyi iki elinizin ortasında şu şekilde düzeltin. Ara ara elinizi suya batırmayı ihmal etmeyin. Şu şekilde yapıyorum. Daha sonra şöyle bir salatalık alıyorum elime. Çok kalın olmasın, çok ince de olmasın, küçük de olmasın. Bir salatalığı elime alıyorum. Hazırladığım bezeme şöyle salatalığımı hafif ısıtıyorum. Bezemin tam şöyle ortasından parmak uçlarımla, yani baş parmağım ve dört parmağımla destekliyorum. Şu şekilde yavaş yavaş oyuyorum. Acele etmenize gerek yok. Çünkü yaptıkça alışıyor insan. Hafif salatalığımı yine suya batırdım. Çünkü bulguruma yapışsın istemiyorum. Bu şekilde içini oyuyorum. Yeteri kadar oyduğumu düşünüyorum salatalıkla ve iki elimle, yani şu dört parmağım ve baş parmağımla sıkıştırarak son inceliğini de yapıyorum içli köftemin.
Gördüğünüz gibi güzel incecik bir hamurunu hazırladık. Şimdi ne yapıyorum? İçerisine hazırlamış olduğum ve buzlukta dondurduğum kıymamdan koyuyorum. Şu şekilde ve yine parmaklarımın, ya baş parmağım ve bu diğer işaret parmağımın tam ortasında şöyle bastırarak uç tarafını kapatıyorum. Bu arada yine elimi ıslatmayı ihmal etmiyorum. Sık sık elinizi ıslatmayı ihmal etmeyin. Baş parmağım ve işaret parmağımla sıkıştırarak şuradaki hamurun kalınlığının fazlasını alıyorum. Bir de bu taraftaki fazlalığı almak istiyorum. Yine baş parmağımla sıkıştırarak, çünkü uçlar biraz kalın olabiliyor. Bu şekilde sıkıştırarak içli köftemi hazırladım. Hamurunuz çatlarsa eğer açarken dağılırsa bir adet yumurta ekleyebilirsiniz ama normalde eklemenize gerek yok ve bu şekilde içli köftem hazır. Hazırladığım içli köftelerimin yarısını kızartacağım, yarısını haşlayacağım. Suyumu kaynattım. Kaynattığım suyuma biraz tuz atıyoruz. Köftelerim dağılmaması için çok az nar ekşisi ekliyorum. El yapımı nar ekşim vardı. Hazırlamış olduğum içli köftelerimi kaynar suyuma atıyorum arkadaşlar. Çok fazla da doldurmayın, birbirine çok değmesinler. Haşlanan içli köftelerin pişip pişmediğini nereden anlıyoruz biliyor musunuz? Çok güzel bir püf noktası. Pişen içli köfteler böyle suyun yüzüne çıkar arkadaşlar. Bu demektir ki beni al artık, ben piştim diyor. Ve hemen bu pişen içli köftemi alıyorum. Dağılma yok. Gördüğünüz gibi muhteşem. Çatlama yok. Çok güzel pişti.
Ben haşlama sevmiyorum diyen arkadaşlarım için de bir de kızartmayı göstermek istiyorum. Ya içli köftenin üstünde olacak yağı bol yağlı olmalı ve yağınız çok güzel ısınmış olmalı. Hemen içli köftelerimi bırakıyorum ve hiç dokunmadan kızarmasını sağlayacağım. Eğer dokunursanız parçalayabilirsiniz. Kızartmada daha hassas oluyor çünkü. Hemen bir tane daha atıyorum. İçli köftelerimin yarısını haşladım, yarısını kızartıyorum demiştim. Şöyle kızardı arkadaşlar. Bu kadar kızarmış olması da benim için yeterli. Çok güzel kızardılar. Daha fazlası yanmaya gider ve kurur. Haşladığım içli köftelerimin üzerine sos olarak tereyağı yakacağım arkadaşlar. Hemen tereyağımı tavama aldım. Isıtıp köftelerimin üzerine dökeceğim. Isıttığım tereyağımı içli köftelerimin üzerine gezdiriyorum. Bu şekilde bir deneyin. Çok lezzetli oluyor. Yarısını haşlayıp yarısını kızarttığım içli köftelerim hazır. Salatam hazır, ayranım hazır. Şu şekilde gösterecek olursam içli köftemi bu kızarttığım arkadaşlar. Dediğim yöntemle yaparsanız çok pratik ve çok da lezzetli içli köfteler oluyor. Hem kızartma sevenler için hem de haşlama sevenler için iki farklı çeşitte yapmış olursunuz. Sevdiklerinizi yapmak için bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.